Ben bugün hepinizi Dünya Azərbaycanlılar Həmrəyliyi Günü münasibətilə təbrik edirəm. Bugün çok önemli. Bütün dünyadaki Azerbaycanlılar, kendisini Azerbaycanlı sayan, Azerbaycan kültürüyle hemhal olmuş, Azerbaycan edebiyatını, Azerbaycan geleneklerini, Azerbaycan atasözlerini, Azerbaycan destanlarını bilen, onları nesilden nesile aktaran bütün insanlar nerede yaşarlarsa yaşansınlar kendilerini Azerbaycanlı sayıyorlar. Amerika'da olanlar var, Avrupa'da olanlar var. Türkiye'deki işte Iğdır, Kars, ta Erzincan'a kadar, hatta İstanbul'a, İzmir'e yerleşmiş bütün insanlarımız hepsi yüreği Azerbaycan için çarpmakta ve Azerbaycan deyince sadece kuzeydeki kardeşlerimiz akla gelmemekte. Güney Azerbaycan ve dünyanın Derbent'e kadar başka yerlerde, Asya'da yaşayan Azerbaycanlar da bugün aynı yürekle, aynı duygularla beraberlik sözlerini söylüyorlar ve bir milletin, büyük bir milletin çocukları oldukları için de gurur duyuyorlar. Ben Hakikat Hanım'la Hollanda'da tanıştım. Değerli kardeşim İlhan Aşkın ve Azerbaycan Kültür Derneği, Den Haag'daki Azerbaycan Kültür Derneği çok önemli bir iş için beni oraya davet etmişti. Geçen yıl Nizami yılıydı ve Nizami'nin Avrupa Edebiyatı'nda yerini anlatan, onun sözlerinin Azerbaycan Edebiyatı'ndaki, Avrupa Edebiyatı'ndaki sözleri toplayıp bir kitap haline getirmiştik ve bunu Azerbaycan Kültür Derneği yayınlamıştı. Oradaki devlet kütüphanesinde tanıştık. Həqiqət Hanım gerçekten önceden de ismini duyuyordum. Hem İlhan Aşkın'dan hem de yayınladığı çeşitli yazılardan. Bu konuda yaptığı çalışmaları takdir ediyorum ve ona teşekkür ediyorum. Bu Dünya Azərbaycanlılar Həmrəyliyi Günü yılda bir defa bile olsa bir ve beraber olma duygusunu herkese tattırıyor. Bu çok önemli. Böyle seminerlerin düzenlenmesi, online toplantıların, bir araya gelen insanların hem siyasi hem kültürel problemlerini ortaya koymaları, gelecekte neler yapılabilir, aynen bir kongre gibi. Yani bir gün düşünerek gelecek yıl bu konuda neler yapılabilir, aradaki ilişkiler daha güzel, daha sağlıklı nasıl yürütülebilir, kardeşlik duyguları, dernekler arasındaki münasebet, kültürel kurumlar arasındaki münasebet. Bu Həmrəylik Günü'nün hem siyasi ayağı var hem de kültürel ayağı var. Siyasi ayağı, insanlar dünyanın neresinde olursa olsun bir millete ve bir devlete ait olduklarını hissediyorlar. Bir vatandaşlık duygusu içerisinde davranıyorlar, görev yapıyorlar. Kültürel ayağı ise insanlar hem evde, dışarıda, yaşadıkları yerde, komşularına Azerbaycan kültürünü tanıtmada, Azerbaycan'ın binlerce yıldan beri dilden dile gelen şifahi edebiyatını, sonra yazılı edebiyatını anlatmada çok önemli bir görevi ifa ediyor. Yani biz Dünya Azerbaycanlılar Həmrəylik Günü'nde sadece biz Azerbaycanlıyız demekle değil, aynı duyguyu paylaşmakla, beraber hareket etmekle ve birbirimizle haberdar olmakla da bugünü kutluyoruz ve bugünün gelecekte daha iyi şekilde insanlarımızı bir araya getiren, insanlarımızın yüreklerinin bir makamda çarpmasına sebep olacak günler inşallah bizi bekliyor. Bu günün güzelliklerini, özelliklerini de gelecek kuşaklara, çocuklarımıza aktarmak bizim görevimiz. Haqiqət Hacıyeva Hanım şimdi bu toplantıyla bu görevlerden birini yerine getiriyor. Gelecekte inşallah diğer kardeşlerimiz de farklı toplantılarla bu günü daha da önemli hale getirecekler. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve gelecek zamanlarda da insanlarımızın aynı duyguyla hareket etmelerini arzu ediyorum. Selam ve saygılar sunuyorum.